Bu videoda sizle birlikte 22 prensip diyeceğim. Aslında yasa, kural falan deniyor ama nasıl yasa? Mesela Murphy yasası gibi. Murphy yasaları filmlerden üreyen, hatta halkın kültüründen geliştirilen, bir şeyin ters gideceği varsa mutlaka ters gider gibi yasalardır. Bu prensipler de toplumların içerisinde üretilmiş, yani yazılı değil bu bir yasadır değil tabii ki. Ama filmlerde falan bir şekilde sosyal medyada geliştirilmiş tavsiyeler. Hemen başlayalım. 1. Falkland yasası. Falkland yasası çok basit. Bu bir prensip. Eğer bir konuda karar vermek zorunda değilsen karar verme. Biz bunu çok yaşarız. Özellikle size bir şey satarken falan kullanılır. Hadi şimdi karar ver, hadi çabuk çabuk çabuk, son dakika bitiyor, yarım saate bu teklif yok falan. Eğer bir konuda karar vermeniz gerekmiyorsa karışmayın. Çünkü deniliyor ki siz bir karar verdiğiniz zaman bir yol ayrımına geçiyorsunuz ve hayatınız paralel evren gibi düşünün bunu. A yolundan devam edecekken B yolundaki raylara devam ediyor ve orada başka bir evrende devam ediyor. Dolayısıyla eğer siz hiç bu yol ayrımına gelmek istemiyorsanız gelmeyin. İnsanların size bir şeye sen karar versene vermen gerekmiyorsa ve senin hayatında önemli bir değişiklik yapmayacaksa vermeyin. 2. Occam usturası. Bu da iki teori, iki fikir, iki gelişme aynı sonucu veriyorsa, iki teoride aynı sonuca varıyorsa, siz daha az varsayım olan, yani rastgele ihtimallerin, varsayımların daha az olduğunu seçin diyor. Sonuçta bir olay var. Neden böyle oldu? Birisi diyor ki bir arkadaşın bence oldu çünkü şu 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 yüzden. Öbürü de diyor ki bence oldu ama şunu da varsayarsak, bunu da varsayarsak. Dolayısıyla daha az karmaşık olanı seçin diyor. Onda alacağınız risk daha azdır. Onda yanlış yapma ihtimaliniz daha azdır. Bir işin içerisine ne kadar varsayım girerse ters gitme ihtimali de yanlış olma ihtimali artıyor. 3. Peter prensibi. Peter prensibi iş hayatında işinize yarayacak. Orada deniliyor ki herkes işinde yükselebilir. Ama herkes yükseldiği için sonuçta bir iş yerinde herkes zamanla terfi ediyor. Yani istemeyi bilen terfi ediyor ya akrabası <laughs> olan terfi ediyor gibi düşünmezsek gerçek bir iş sisteminin ve ofis sisteminin gerçekten sağlıklı olduğunu düşünürsek herkes yükselir diyor. Ama daha üst pozisyonuna gelenler yeterli olamayabilir diyor. Yani insanları nereye kadar yükseltebilirsin? Başarısız olacakları yere kadar. Hayatta da siz insanlara değer verebilirsiniz ama o kadar fazla değer verirsiniz ki verdiğiniz değere layık olamayabilirler. Parkinson kanunu. İş zamana göre şişer. Yani eğer bir iş daha fazla zaman ve daha fazla kaynak istiyorsa o iş olmaz. Ya da uzar. Bu hayatta nerede işinize yarıyor Parkinson kanunu? Hadi işte ne yapalım? Tatile gidelim. X yere tatile gidelim. Güzel. İşte Sivas'a tatile gidelim.
Oradan da şuraya doğrayalım. Kayınçoyu da çağıralım. Şu da olsun. Şunu da yapalım. Oraya gitmişken bir de bilmem ne yiyelim. Bir de hazır oraya gitmişken şöyle bir kameralar götürelim, çekim yapalım. Oho! Parkinson kanunu. Hedef A'dan B'ye gitmekse siz o işin içerisine başkalarını katar, başka amaçlar katar, C'yi D'yi de katarsanız o iş olmaz diyor. Özetle amacın neyse onu yap. Eşi dostu şunu bunu işin içine karıştırma. Sturgeon kanunu. Çok kötümser ama aslında işe yarıyor. Her şeyin %90'ı nafiledir diyor. Aslında çöptür diyor da ben biraz yumuşattım. Yani bir bilim kurgu filminin çok iyi oturtulmuşsa bile %90'ı diyor sizin işte dolgu malzemesidir. Yani aynen deterjan alıyorsunuz ve aslında onun %90'ı sabun köpüğü ve çok az bir miktarı gerçek etken madde ya. Çok çok nadir ürünlerin bu %90'ın üstüne çıkabildiğini düşünüyor. Yani kaliteli bir kitabın atıyorum %70'i bir çabadır yazar tarafından diyor. Geri kalanı şişirmedir. Ama genelde %90 gibi bir oranda şişirme olduğunu düşünüyor. Pareto prensibi. Ki bu kanalda daha önce değinmiştik. 80'e 20 kuralı. Diyor ki Pareto prensibi sonuçların %80'ini nedenlerin %20'si oluşturur. Yani siz toplumda %20'nin zengin olmasını istiyorsanız %80'i çalıştırmanız lazım gibi. Siz bir işi bitirmek için harcadığınız, mesela bir sınava çalışmak için, bu tam oturacaktır sizde. Bir sınava çalışmak için harcadığınız sürenin %80'i genelde sınavdaki soruların %20'sine denk gelir. Sen 5 saat çalışırsın, bunun 4 saat çalıştığından 10 sorudan ikisine ancak denk gelir. Genelde 80'e 20 mantığını böyle oturtturabiliriz. Çok kabaca. Kanalda bunun hakkında video olduğu için çok girmeyeceğim. Gumpers'ın kanunu. Eğer bir şey yanlış gidecekse yanlış gidecektir. Hem de en kötü zamanda yanlış gidecektir diyor. Forrest Gump'tan geliyor bu. Zaten Forrest Gump'ın Murphy kanunlarını biliyorsunuz. Forrest Gump sonrasında türeyen. Dolayısıyla siz yani bu yanlış gidebilir deyip bir önlem almazsanız genelde o sizin en tepki veremeyeceğiniz zamanda yanlış gider. 8. Bergson kanunu. Sayılar biraz karıştı ama idare edin. Bir olayın düşük olasılıkla görülmesi onun gerçekleşme olasılığının da düşük olduğu anlamına gelmez. Bunu inanılmaz saçma bir şekilde anlatacağım size. Tavla oynuyorsunuz. Bu konuda çünkü bazı tartışmalar var da Reddit'te falan görmüştüm. Tavla oynuyorsunuz ve sizin çifte ihtiyacınız var. Onlar tavla üstünden anlatmamış. Ben tavlaya çeviriyorum. Satranç anlaması biraz karışık. Senin 5-5'e ihtiyacın var. Şimdi aslında o kadar zar kombinasyonu içinde 6'nın 6'sından falan gelecek. O kadar kolay değil. 1 bölü 36, 1 bölü bilmem kaç, 1 bölü 35 diye tartışan var falan filan. İhtiyacı olanı bazıları düşüyor.
Senin 5-5 atma ihtimali, 6-6 atma ihtimali aslında düşük. Bazı bakış açıları diyor ki hayır %50'dir diyor. Ya 6 atarım ya da atmam. Ya 5-5 atarım ya da atamam. Tabii bu kadar <laughs> saçma bir yere indirmiyorum ama bir şeyin toplumda düşük olasılıkla görülmesi sizin başınıza gelme olasılığını azaltmıyor. Yani bulunduğunuz toplumda bir sorun olabilir. O toplum içerisinde öyledir de başka bir topluma gittiğinizde, örneğin sokakta bir hiç anlamsız saçma sapan bir insan tarafından vurulma ihtimaliniz Norveç'te, Türkiye'de aynı değildir mantık olarak. Hofstadter yasası. Hofstadter diyen de var buna. Hofstadter, özellikle girdim şeye baktım. Google'da pronunciation'a baktım, böyleymiş. Bir işin tamamlanması başlangıçta tahmin edilenden uzun sürer diyor. Aslında çok mantıklı. Çünkü siz hep o iş için gereken bir şeyleri planlarsınız ama yandan bir şey çıkar. Bunu bütçe için söyleyen de var. Yani diyor bir işi planladığım bütçe, para, zaman, vakit ve nakit her zaman diyor %80 ya da 90 kapatır yorgan onun üstünü. Yine bir miktar açıkta kalırsın. O yüzden safety, factor of safety vardır imalat sektöründe ve inşaat sektöründe. Güvenlik katsayısı denilen bir şeyle çarpıtıyor. Mesela birisi geldi sana, ne kadar sürede biter? Bir ayda biter. Sen diyor onu 1.1 ile 1.2 ile çarp. Yani 10 günde bitiyorsa 12'de, 20 bitiyorsa 25'te gibi. 2-3 gün ekle, erken bitirdiğinde mutlu olurlar. Ama 20 gün deyip 21'de bitirdiğinde mutlu olmaları çok mümkün olmaz eğer sen o güvenlik katsayısını katmazsan. Gilbert yasası. Bir işten istenilen sonuçların en iyisine ulaşmak için en iyi yolları bulmak her zaman senin sorumluluğundadır. Başkasının işi de olsa kendi işinde olsa. Yani bir şey iyi giderse insanlar seni takdir etmeyebilir ama senin boynuna asılır ödül. Lakin kötü giderse her ne şartta olursa olsun, ya o yıl pandemi vardı, ihale her türlü sana gelir. Dolayısıyla hep senin sorumluluğundur. Burada bunu şöyle anlarsanız daha çok sevinirim. Yarın sınav var, evet. İşte kopya yazacağız. Arkadaşlar gelsin beraber yazarız deyip yatmaya devam edersen ve arkadaşlar gelmezse sen sınavda kalacaksın. Çalışma mantığıyla da anlatabiliriz. Ya da ofiste bir okulda dönem ödevi, ofiste bir proje diyelim. Dönem ödevinin sonucu sana yansıyacak. İyi ya da kötü sana yansıyacak. Grup projesi bile olsa. Ve sen başkalarının da sorumlu olduğunu düşünüyorsun. Hayır, en iyi yolları, en büyük çabayı yine sen göstermelisin. Cunningham Kanunu.
Daha sonra gerçekleşecek işleri genelde yapmayı unutursunuz diyor. Yani ya bu sonra olur. Hemen yapmayı unutursunuz diyor. Erteleme hastalığıyla alakalı. Burada sıkıntı şudur. Siz üçüncü görevi genelde sonsuz diye düşünürsünüz. Yani elinizde bir iş var. Diyelim ki işte o sırada ödev yapıyorsunuz. Birisi geliyor diyor ki ya diyor işte şu bozuldu, tamir eder misin? Senin anladığın bir şey. Bunun pillerini değiştir ya da. Tamam diyorsun, alıyorsun, kenara koyuyorsun. Tam o sırada bir de telefon geliyor. Hangisi öncelikle öne girerse üçüncü genelde unutuluyor. Dördüncü hayda hayda unutuluyor. Yani pilleri değiştir, telefonla konuş, o sırada çöpü çıkar, bilmem ne yap. 3-4 hemen önceliğini kaybedip beynin ön not alma tahtasından çıkıyor. Conway Kanunu. Bir organizasyonun yapısı sonuca yansır diyor. Yani ürüne, hizmete yansır. Şimdi bu hocam bu çok böyle Kaizen gibi 6 Sigma falan bir şeyler. Oo değil değil, çok basit. Sen bir plan yaptın. Dedin ki ya işte yarın tiyatroya gideceğiz. Bütün amacın sevdiğinle orada bir yan yana kalmak. Ama sen çok sulu, dakik olmayan, zevzek, kötü şaka yapan insanları falan da o tiyatro etkinliğinin içine kattın. Sinema etkinliğinin, gezinin, ne bileyim bir yerde buluşup bir şeyler yiyip içmenin içine kattın. Şimdi çıkacak sonuç, sen ne istiyorsun? Ben onunla işte bir randevuya çıkmış olayım ama başkaları dolgu malzemeleri de olsun. Şimdi çıkacak sonuç istediğin gibi olmayabilir. Çünkü sen bu organizasyonu, bu etkinliği, piknik neyse artık yanlış malzemelerle kurdun. Anlatabildim mi? 14. Simpson paradoksu. Eğer sen verileri gruplara ayırırsan bunlara bakarak çıkaracağın sonuç yanlış olur diyor. Yani alt grupları analiz ederek üstteki şeye ulaşamazsın. Dolayısıyla mantığını çok basit anlatayım size. Hayata uygulandığında çok güzel bir yere gidiyor. Şimdi bir şeyin gerçekleşme ihtimali var. Mesela senin bu yaz Fransa'ya gitme ihtimalin var. Ya da Erasmus bilmem ne falan. Ne alt gruplara ayırıyorsun? Bir, o dönem yaz okuluna şuna buna kalmamış olmam lazım. O dönem paramızın olması lazım. O dönem ailemden izin almam lazım. O dönem kız arkadaşımla, erkek arkadaşımla anlaşmam lazım, kavga etmemem lazım. 2 ay ortada yokum. O dönem işte Covid pandemi bir şey olmaması lazım. O dönem uçak biletlerinin ucuz olması lazım. Sen bunları bir checklist olarak koyuyorsun. Elbette ki yapıyorsun. Ama hayal kırıklığına uğrama bütün bu alt grupların birleşkesi senin %100 gideceğin anlamına gelmez. Bu bir maalesef paradokstur. Sonuçlar bütünü oluştursun, bütün de sonucu desteklesin istiyorsun ama öyle olmuyor. Linus yasası. Yeterince gözlem, Bu gözlemi birazdan açacağım. Hataların tespit edilmesine yardımcı olur. Şimdi burada hatayı olmadan önce görebileceğine emin olabilirsin. Ama yeterince gözlem yaparsan. Aslında bir önceki maddeyle biraz çelişiyor ama sen bir şeye başlayacaksın, bir işe gireceksin ve çok karlı, o kadar bırakıyor falan deyip daldığında sonradan çıkacak hatalara sen sebep oluyorsun. Şeyde bir kural vardır. Kumarhanede bu kollu makineler denilen büyümeli oldu artık onlar. Slot makineleri. Slot makinelerinde senin ilk bastığın anda aslında seçim yapıyorsun. Gelecek sonuç şeyden çağrılıyor, hard diskten, işlemciden. Ama sen onun rastgele dönmesiyle falan geleceğini sanıyorsun. Yani o dönme turunun random olduğunu, rastgele olduğunu ve dururken o durması, o geçen süre sonucu değiştirdiğini sanıyorsun. Hayır, sen o kolu her çekişinde ya da her düğmeye basışında aslında anında senin sonucun çıkıyor. Dolayısıyla bir işe girerken eksik başladığın zaman sen sonucu zaten yazıyorsun. O sonucu daha günü geçmeden değiştirmek sana kalmış. Postel yasası. Birilerine veri verirken de veri alırken de cömert olun diyor. Dolayısıyla insanların elinde bir bilgi varsa sen de karşında bolca bilgi vermelisin. Bunu şeyde sinsilik yapan var. İşte bir projeye giriyorsun. Diyor ki ben çok anlatmayayım da işte bütün işi o yapsın. Ya da ben çok anlatmayayım önce o bilgi versin. O sana çok bilgi veriyorsa sen de çok bilgi. Çünkü haritanın ne kadarını o keşfettiyse sen de ne kadarını keşfettiyse ikinizin bilinmezi o kadar azalır. Metcalfe yasası. Metcalfe yasası. Bu da ilk başta teknik bir terim gibi gelecek ama şimdi değerini anlayacaksınız. Ağın değeri ona bağlı bileşenlerin karesiyle orantılıdır. Hocam çok ağır ya yaz günü. Değil. Yani diyor ki sen Ahmet'i tanıyorsun. Ahmet de seni tanıyor. Bir bağ. Ahmet Mahmut'u tanıyor. Sen Melis'i tanıyorsun. Şu anda siz eğer bir ortamda buluştuğunuz zaman bağ sayısı 2 katına, 3 katına, karesine artıyor. Dolayısıyla bir işin kötü gitme ihtimaliyle ilgili bir teorim varsa bu birdir. İki teorim varsa bu iki değildir. Bu daha yüksek ihtimalle sağlama bağlamanı sağlıyor. Ne olur? Bir insana ulaştınız, ya tamam güveniyorum ona. Hayır, ikinci bir insandan kontrol edin, 4 kat güvenli olur o iş. Üçüncü bir insandan kontrol edin, at hırsızı mı güvenli mi 8 kat güvenli olur. Yani işinizi daha sağlama bağlıyorsunuz. Kildin yasası. Bir problemi açıkça bütün ihtimalleriyle bir kağıda yazmak problemi çözmenin yarısıdır diyor. Çok da doğrudur. Yazdıkça kafanız ihtimalleri görür. Böyle beyin fırtınası yapalım. Hayır, tahtaya yaz. Tamam tamam biz bir oturup konuşalım. Ya yaz bir kağıda, haritasını çıkar. Haritası çıkmadan o işi göremezsin. Miller yasası. Miller yasası der ki 10.000 saat pratik seni bir işte uzmanlaştırır. Şimdi burada şöyle bir yanılgı vardır modern insan eğitiminde. Türkiye için <laughs> bu çok yanlış.
Üniversitesine gitmediyse o işi yapamaz. Hayır, 10.000 saat eğer o alanda çaba gösterdiyse ve başarılıysa, yani 10.000 saat çaba gösterdi ama bir ahmak, o zaman olmaz. Bir insan 10.000 saat gidip kursa uçak uçurmanın eğitimini alırsa o insan uçak uçurabilir. İlla üniversitesine gitmesi gerekmiyor. Afrika'da 30 bin dolara mı 40 bin dolara mı ne helikopter kursları var. Gidiyorsunuz kurstan eğitim alıyorsunuz. Fiyatları çok abartmış olabilirim. Ama bir işe 10.000 saat harcarsanız, 10.000 saat iyi bir süredir. Düşünün ki 10 saat harcarsanız 1000 gün, 3 yıl falan yapıyor aşağı yukarı tatillerle. 3 yılda yontulabilirsiniz. Yani bu ne olursa olsun. Tabii ki demiyorum karaciğer nakli yapmak için evde oturun 10.000 saat video izleyin. Ama geri kalan insan sağlığını direkt değiştirmeyecek şeylerde 10.000 saatte uzmanlaşabilirsiniz. Ve Dunning-Kruger etkisi. Herbakoloji. <laughs> Yani ben. Burada da deniliyor ki bir kişi ne kadar az bilgiye sahipse kendi bilgisini o kadar abartır. Ki benim böyle bir iddiam yok. Ben bir şeyleri iyi bildiğim, üstün bildiğimi düşünmüyorum. Ben cahil insanlar için bunu söylüyorum. Böyle işte şey enişteler vardır fikir kesen. Sen tıp yazma. Niye? Tıp kötü. <laughs> İşte az bildiği için desen ki onkoloji ne? Kötü. Anlatabildim mi? Az bildikçe bilgisini elindeki malzemeye değer katıyor. Çünkü elde az var. Yani bir insanın çok az domatesi varsa domatesin kilosunu 1000 liradan bile satmak isteyebilir. Ama domates tarlası varsa artık domates ekmeği biçmeyi biliyorsa o insan gerçek fiyatını iyi kötü bilebilir. Ve son olarak Wegmans kanunu, o da diyor ki Wegmans, bir şey başarılıysa onu değiştirme veya bozmaya ihtiyaç duymayın ya da duymamalısınız. Ya çalışan bir sistemi geliştirmek istiyorsan çalışmasını sağlayan şeyleri değiştirme. Geliştir. Bir insanla ilişkin iyiyse geliştirme yok ama değiştirme. Dolayısıyla çalışan bir şeyi bozma diyor. Lütfen bunun daha iyisini yaparım. Önce dışarıda daha iyisini yap, sonra bunun versiyon 1'in yerine versiyon 2'yi sonra ekle. Çalışmakta olan bir şeyi değiştirmeye çalışma. Yolda giderken lastik değiştirmeye çalışır mısın gibi. Bu 21-22 kanun umarım, en baştaki Murphy'yi saymıyorum. Umarım hayatınızda prensip olarak bir yerden kesişiyordur. Yazın aşağıya bakalım sizin prensip ve kanunlarınız neler? Siz neyi tecrübe ettiniz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.